Kumaşlardan tablo yapıyor.
Buyur.
Fırçasız sanat eseri. İzmirli moda tasarımcısı Semih binlerce kumaş parçası milimetrik parçalara ayırarak cımbız ve büyüteç yardımıyla onları sanat eserlerine dönüştürüyor. Evet, 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil ve Moda Tasarımı Bölümü yüksek lisans öğrencisi kumaş parçalarını önce tonlarına göre kazanda boyuyor, ardından milimetrik parçalara kesiyor. Bu parçaları tek tek alarak yapıştıran genç, ortaya kumaştan yapıldığı anlaşılmayan gerçekçi tablolar çıkarıyor. Çok enteresan değil mi?
Bak ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben İzmir'de muhabirlik yaptım.
Hı hı.
İHA bölge müdürüydüm.
Hı hı.
Gazetecilik yaptım. Ben Ege Üniversitesi tekstil bölümü kadar çalışkan, arı gibi çalışan ve efendim kumaş üreten bir başka bölüm hatırlamıyorum.
Hmm. Evet.
Çok üniversite geziyorum. Teknik üniversite, şu üniversite, bu üniversite. Buradaki efendim tekstil bölümleri var ya, müthiş bölümler. Ve şu çocuklara bakın ya, şu çocuk cımbızla kıl şeklindeki efendim alıyor.
Evet. Gerçekten.
<laughs> Ama ben böyle bir şey duymadım hakikaten. Yani tuval duyuyoruz, fırça evet, ressam şey açarsınız. Farklı şeylerden de oldu ama kumaştan, iplikten, telden, yünden, kıldan.
Evet. Hı.
Daha nasıl açıklayayım ya? Herif şey yapıyor, resim yapıyor. Müthiş bir şey. Eğer hakikaten çocuğunuzun, evlatlarınızın tekstilde başarılı olması istiyorsanız, yani sizin de işinizin devam etmesini istiyorsanız Ege Üniversitesi Tekstil bölümüne götürün, ellerinizle kaydedin efendim orada.
Bu arada ben de Ege Üniversitesi'nde okudum.
Ya şu Mustafa Kemal Atatürk'ün şu şeyli efendim fotoğrafına bakın.
Atabey. Evet. Şimdi bunlar tamamen kumaş değil mi? Bu bizim enteresan, gerçekten çok güzel.
Evet. Ya çocuk cımbız da almış. Cımbız da alıyor, tek tek yerleştiriyor orada ya.
Hakikaten tam el emeği göz nuru.
Tabii. İşte bu.
Yani çok da yorar. Ne kadar sürede bitiriyor bir tabloyu acaba?
Ya sen ne diyorsun ya? Vallahi bilmiyorum ama çocuk.
Hiçbir farkı var mı sizce? Yağlı boya gibi duruyor karşıdan.
Ya bu çocuk tabii ki kalpaklı fotoğraf bu çok meşhurdur Mustafa Kemal'in.
Evet, evet.
Osmanlı subayı ya da Cumhuriyet'in ilk yıllarında bunu çok kullanıyor. Şimdi acayip bir şey ya.
Bakar mısınız manzara?
Tabii.
Her telden de var.
Var. Var ama bu bir şey sevdiriyor ya burada, tekstili sevdiriyor ya. İpliği sevdiriyor, ipliği, yünü. Size ipliği sevdiriyor. Yani bunun bir anlamı var. Ben o anlamı çıkarıyorum. Bu çocuk ipliği sevdiriyor. Bunu sevdirecek. Bununla her şeyi yapabilirsin diyor ya.
Evet.
Tekstil ürününü de yapabilirsin, fotoğraf da yaparsın. Bak ben yaptım diyor.
Vallahi çok güzel. Ellerine sağlık.
Adamın, çocuğun mesajı bu. Çok zahmetli iş tabii.